Anne Oğul Sevgisi kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Biliyorsunuz Birkan ameliyat oldu, eve döndük. Sizden ricam lütfen videolarımızı sonuna kadar izleyip en sevdiğiniz arkadaşınıza paylaşırsanız çok mutlu olurum, size dua ederim. İyi ki varsınız. Hep elimizden tutmaya çalıştınız. Birkan'ı bebek gibi baktım. Şu an yirmi yedi yaşında. Ben giydirdim, ben çıkarttım. Yani bir, bir kırklı bebeği düşünün. Birkan aynı o şekil. Yaşı yirmi yedi olabilir ama hiçbir işini kendi yapamayı. E, soraysınız, e, bakım parası alıyorsunuz, devlet bakayı bize diye. Hayır, biz bakım parası alamayırız. Eşim devlet memuru olduğu için maaş da alamayı Birkan. Prosedürü var arkadaşlar. Bilü bilmeden lütfen kalplerimizi kırmayalım. Alsam niye yalan söyleyeyim ki? Prosedüre uymaysanız ne bakım parası alabiliyorsunuz, ne engelli maaşı alabiliyorsunuz. Keşke alsam ama yok yani. Ya devlet bize de bakmak zorunda değil zaten. Allah'ımıza şükrolsun. Eşim çalışıyor. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum videolarımdan. Onun için videolarıma sizden destek bekliyorum. Artık yoruldum. elli dört yaşıma geldim. Güçlü gibi gözüksem de artık ruhen bedenen çöktüm. Çaresizlik çok zor. Allah kimseye çaresizliği vermesin. Birkan'ı giydirmesi o kadar zor ki. Kasılıyor, kolunu gerdiriyor. İşimiz çok zor. Haliyle sinirlerimiz de harap oluyor. Sabırlı olmaya çalışıyoruz. Olmak da zorundayız. Çocuğumuzun mutluluğu için. Bizi hor görmeyin. Biz dilenci falan değiliz. Ben burada emek sarf ediyorum. Görüyorsunuz uğraşlarımı, çabalarımı. Beni yediden yetmiş yediye her oturduğum mahalleye sorabilirsiniz. Ben asla oğlunu kullanan bir anne olmadım, olmam da. Çünkü Birkan'ın I Q'su yüzde seksen beş, aklı zekası yerinde. O kendini savunabilir, kendini asla ve asla kullandırmaz. Buna emin olabilirsiniz. Öyle işte Birkan e, beyin pili ameliyatı oldu. Yaklaşık bir buçuk ay İstanbul'larda kaldık. Çok bunaldım. Evimize geldik. İstediğim sonuca hala ulaşamadım. Pilin beyne uyumun, uyumunu bekliyoruz. İnşallah sizin dualarınızdan da bunun üstesinden geleceğime inanıyorum.
Ben güçlü falan değilim. Ben oğlunu seven bir anneyim. Aşkla seven. Benim bir de büyük oğlum var. Ama Birkan'ın bakımı o kadar zor ki onu bile ihmal ediyorum. Düşünün. Annesinin yavrusu da kuzusu. Kurban olurum seni verene. Ay vallahi hayat o kadar yorucu ki bellerim kopay onu giydirene kadar. Şükürler olsun. Giydirdik, hazırladık. Tabii Birkan da bu durumdan zaten memnun değil, buna inanın. O da bir şeyler yapmak istiyor. Yapamayınca o da bunalıma giriyor. Ne edeceğimizi şaşırdık yemin ederim. Vlog videosu istemiştiniz benden. İşte size bir vlog videosu hazırladım. İnşallah memnun kalırsınız. Bu videomda sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. Israrla cevap veriyorum daha doğrusu. Durmadan aynı soruları sormayın. Birkan doktor hatasından dolayı hani bebek sarılığı var ya, işte kanını değiştirmedikleri için beyin kanaması geçiriyor. Beyinden vücuda giden damarlarda zedeleniyor. Normalde e, C P hastaları sert kaslı olur ama hani bin hastadan birinde olan yumuşak kaslı e, denk gelirmiş. O da bize denk geldi. Bizim onlardan daha zor işimiz. Çünkü sert kaslılar ameliyat olabiliyor ama yumuşak kaslar maalesef ameliyat olamayı. Fizikle bunu sertleştirilmesi lazım. E, devlet maalesef devlet hastanelerinde istediğimiz fiziği, istediğimiz şeyi alamayırız. Onun için özellere götürüyoruz yavrularımızı. Daha iyi tedavi edilsin diye. Bu videoların paraları da hep Birkan'ın tedavisine harcanılıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Ben mütevazı, kendi halinde yaşayan bir anayım. Zaten e, beş kuruşumuz da olsa Birkan'ın tedavisini harcıyoruz. Keşke daha fazla olsa da özel hastanelere yatsak, orada sürekli Birkan fizik görse. Daha çabuk ilerlerdik. Diyorum ya bazen keşke şu ses, sosyal medyaya daha önce başlasaydım. Belki de Birkan şu an yürümüş idi. Maddiyat boynumuzu büktü. Kimseden beş kuruş görmedik. Birkan yirmi yedi yaşında, yemin ederim size, sizden fayda gördü. Etrafımdakilerden görmedi. Buna inanabilirsiniz. Evet, zoruma gitmiyor ama bazı şeylere üzülüyorum yani. Bazı arkadaşlarım var. Kayınvalidesi görümcesine varana kadar çocukları için mücadele veriyorlar. Ama ben hiç kimseyi yanımda göremedim. Hep Bafra'yla kendimiz, ikimiz.
Artık yirmi yedi yaşına geldi Birkan. Ee, biliyorsunuz ağaç yaşken eğilir. İşimiz zor yani. Bugün de Birkan'a fizik tedavi alması için on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne bağlı bir birime götürüyoruz. Gittik, tedavimizi olduk. Orası da bize botoks önerdi. Botoksu da E M G eşliğinde çekilmesi gerekiyor. Onu da özelde yaptıracak. Çünkü Birkan rahatlamadan fizik göremez. O şart var. Çünkü kemikleri kırılabilir, sakıncalı olabilir.
Adam bizi bekliyor.
Kasılan çocuklara pek fizik vermiyorlar. Rahat olması lazım. Yani anlayacağınız yolum uzun.
Dur Obur dur.
Ömrüm yeterse bu yolda. İnşallah yavrumu eski haline dönmesini çok istiyorum. O burada bizi hiç bırakmayın ha.
Obur dur oğlum.
O da bizim bir çocuğumuz gibi oldu.
Bak koşturma beni. Ay fışkiyenin oğlu.
Hep peşimizde.
Bak dilim bir karış dışarı çıkıyor.
Oy nenem la ilahe illallah ya. He. Ama yasak almaylardı içeriye.
Tam yürüyüşe baksana, göze bak. Kurtar ona bir kere.
E, gittik doktora, içeriye almak yasaktır diye. E, simitçiye teslim ettik o burayı.
Birkan bak bu kilise işte ha.
İşte bütün gayemiz çocuğumuzun sağlığının eski haline dönmesi.
Samsun'un kilisesi. Sen diyor ki Samsun'da kilise yok.
Yürümesin istemiyorum.
İşte bizim kilisemiz.
Beyin pili ameliyatı da rahatlaması için, yürümesi için yapılmadı. Çünkü iki yıldan beri çok ilaç kullandı çocuğum.
Obur yavaş git yavaş.
İlaçlar da artık
Yavaş git, yorulacağım.
fayda etmeyince e, beyin pili ameliyatına karar verdi doktorlar. Biz de onu yaptırdık. Daha rahatlasın diye. Eskiden arabayı böyle bize sürdürmezdi.
Öpüyoruz seni.
Ana merhaba, bu da bizim hayranımız. Bizi görünce ne kadar mutlu oldu yavrum. Buradan küçük hayranlarımızı da öpüyorum doya doya. Birkan'ı zaten ben onlara Birkan'ın küçük askerleri diyorum.
Obur dur, araba geliyor geride.
Hep çocuk kulübü, kurban olurum onların yüreklerine.
Obur dur oğlum dur. Şuna bak ya, at yarışlarına benziyor vallahi.
Birkan abileri iyi olsun diye videolarımızı paylaşıyorlar.
Hadi gel.
Yorum ataylar, keşfete düşsün diye. Katıla da abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Siz de Birkan için bir şeyler yapmak istiyorsanız süper teşekkür hediye kutusu var. Ondan gönderebilirsiniz. Katıla abone olabilirsiniz. İmkanı olanlar, imkanı olmayanlardan zaten dua bekliyorum. Hepinizden dua.
Ay ay.
Biz böyle bir yere gittiğimiz zaman yavrumun böyle kasılmalarını gördükçe benim sinirlerim çok yıpranıyor, çok üzülüyorum.
Tamam. Tamam, rahatladık aşkım. Oh.
Dayanacak halim, dermanım, takatım kalmadı inanın.
Rahatladık.
O kadar zor bir hayatımız var ki üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Güçlü kadınsın diyorlar ama belki ben güçlü olmak istemiyorum, mutlu olmak istiyorum ya. Evet arkadaşlar, abone olmadan geçmeyin. Sizi sevdiğimizi sakın unutmayın, olur mu?